Sevgili öğrenciler, ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Ramazan Şahiner. Kemalpaşa Belediyesi öğretmenleri olarak liselere geçiş sınavına bir ay kala Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu çalışma sorularını tekrar amaçlı sizler için burada çözeceğiz. Haydi başlayalım.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu L G S çalışma sorularında İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük sorularını çözmek için buradayız. Birinci soruyla başlıyorum. Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ndeyken mahallemizdeki binbaşı Kadri Bey'in oğlu Ahmet Askeri Rüştiye'ye, yani ortaokula devam ediyordu ve askeri üniforma giyiyordu. Onu gördükçe ben de böyle giyinmeye hevesleniyordum. Subay olmam için askeri rüştiye sınavına girmeliydim. Annem asker olmamı istemediği için gizlice askeri rüştiye sınavına girdim. Bakın burada annesi istememesine rağmen Mustafa Kemal askeri rüştiye sınavına girmiş. İkinci metnimiz, askeri rüştiyede iken en çok matematik dersine ilgi duydum. Derslerimden daha zor işler yapıyor ve matematik soruları hazırlıyordum. Matematik öğretmeni de bu soruları cevaplıyordu. Evet, burada matematik olan ilgisi ve diğer derslerine olan ilgisi. Derslerimden daha zor işler yapıyor, matematik soruları hazırlıyordum diyor arkadaşlar. Üçüncü metnimiz, İstanbul'daki Harp Okulu'nda okul, okulun öğrencileri arasında okunmak üzere el yazımızla bir okul gazetesi çıkardık. Sınıf içinde küçük bir teşkilatımız vardı. Ben bu gazetenin yönetim kurulundaydım. Gazetenin yazarını, yazılarını çoğunlukla ben yazıyordum. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane metin okuduk. Bize bunlardan, bu metinlerden sırasıyla diyor ki Atatürk'ün hangi kişisel özelliklerinden söz edilmiştir? Birinci metinde bir kere annesinin istememesine rağmen rüştiye sınavına girmesi kararlılık. Ha, iki şıkkımız var. Diğerlerini eleyebiliriz. İkinci metinde askeri rüştiyedeyken en çok sevdiğim ders matematik dersiydi. En çok matematiğe ilgi duyuyormuş ama diğer derslere de çok iyiydi tabii Mustafa Kemal'in. Derslerimden daha zor işler yapıyor ve matematik soruları hazırlıyordum. Burada çalışkanlığından bahsediliyor. Evet, ikisinde de çalışkanlık var. Bakıyoruz. Son olarak üçüncü metinde İstanbul'daki Harp Okulu öğrenci Harp Okulu'nda okul öğrencileri arasında okumak üzere el yazımızla bir gazete çıkardık. Tamam. Küçük bir teşkilatımız vardı. Ben gazetenin yönetim kurulundaydım. Yazıların çoğunlukla ben yazıyordum. Arkadaşlar burada da liderliğinden bahsediyor Mustafa Kemal'in ve doğru cevabımız Adana oluyor. Evet, diğer sorumuza geçiyorum.
Ordu mensupları cemiyet içinde kaldıkça millete dayanan bir parti kuramayız. Ordu da zayıflat, orduyu da zayıflatmış oluruz. Bugün mensuplarının çoğu İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin üyesi olan üçüncü Ordu esas itibariyle modern bir ordu sayılamaz. Ordu ile cemiyeti ayıralım. Cemiyet tam manasıyla siyasi bir parti halinde milletin bünyesinde kök salsın. Ordu da asli vazifesiyle uğraşsın. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıda verilen sözlerine bakılarak onun kişilik özelliklerinden hangilerine sahip olduğu söylenebilir. Evet arkadaşlar, burada baktığımız zaman askeri bir deha, ileri görüşlü, açık sözlü. Mustafa Kemal'in verilen paragrafta askeri dehası ile ilgili herhangi bir şeye rastlanmıyor. Yine ileri görüşlülüğüyle ilgili bir şeye rastlamamakla beraber fakat açık sözlülüğü burada rastlanıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız iki Bursa oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü sorumuzdayız. Önce sorumuzu okuyorum. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz yirmide toplanan Osmanlı Mebusan Meclisi'nin Misak-ı Milli adıyla yayımladığı kararlar ve bu kararlarla ilgili bazı yorumlar şunlardır. Maddeleri okuyoruz. Mondros Mütarekesi imzalandığı tarihte işgal edilmemiş olan Osmanlı toprakları bir bütündür, parçalanamaz. Bütündür, parçalanamaz. Daha önce oylama yapılarak anavatana katılmış olan Kars, Ardahan ve Batum için gerekirse tekrar seçim yapılmasını kabul ederiz. Batı Trakya coğrafyasında oluşan hukuki durum da ahalinin serbest bir şekilde beyan edecekleri oylama ile belirlenmelidir. Azınlık haklarına civar ülkelerdeki Müslüman ahalinin de aynı haklardan yararlanması şartıyla riayet edilecektir. Siyasi, adli, mali ve diğer türlü gelişmemizi etkileyecek katkılara, kayıtlara karşıyız. Şimdi burada Misak-ı Milli'den bazı maddeler verilmiş. Bizden bunu yorumlamamız ve bu öncüller doğrultusunda doğru şıkka ulaşmamız isteniyor. Şimdi yorumlara geçiyorum. Milli sınırlar açık açık belli edilmiş. Bunun dışında bir oluşum kabul edilmeyeceği beyan edilmiş. Evet, birinci öncülümüzde şurada diyor ki Mondros Mütarekesi'nde imzalandığı tarihte işgal edilmemiş olan Osmanlı toprakları bir bütündür, parçalanamaz. İşte milli sınırlar. Bingo. İkinci, Anadolu'nun bazı vilayetlerinde Türk nüfusunun çoğunluğuna güvenildiği için yeniden halk oylaması istenmiştir. Evet, Kars, Ardahan, Batum tekrardan yeniden diyor. Dikkat edelim. Azınlık hakları genişletilerek uluslararası eşitlik ilkesi sağlanmaya çalışılmıştır. Arkadaşlar bu paragrafta bununla ilgili herhangi bir şeyden bahsedilmemiş. Kapitülasyonlara karşı çıkılarak ekonomik bağımsızlık hedeflenmiştir. Ekonomik bağımsızlığı nerede görüyorum? Mali, adli ve siyasi öncülünde bunu da görebiliyorum. Doğal olarak cevabımız bir, iki ve dört olan Bursa seçeneğidir arkadaşlar. Diğer sorumuza geçiyorum. Yani şöyle düzeltelim, düzgün görünsün. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi çıkan bu isyanları bastırmak üzere T B M M'nin aldığı önlemler arasında yoktur? Şimdi bakalım. Milli mücadele döneminde T B M M'ye karşı İstanbul hükümetinin ve İtilaf Devletleri'nin kışkırtmaları, azınlıkların bağımsız devlet kurmak istemeleri, bazı kuvayi milliyecilerin T B M M'nin otoritesini tanımamaları gibi nedenlerle ayaklanmalar çıkmıştır. Evet. Şimdi bakıyorum. Bu ayaklanmalar sonucu İstiklal Mahkemeleri kuruldu mu? Evet, kuruldu. Hiyanet-i Vataniye Kanunu çıkarıldı mı? Evet, çıkarıldı. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi fetva yayımladı mı? Evet, yayımladı. Fakat Tekalifi Milli Emirler arkadaşlar daha sonraki dönemlerde çıkarıldığı için cevabımız Ceyhan olacaktır. Şimdi diğer sorumuza geçiyorum. Evet. Sorumuzun öncülünü okuyalım. Osmanlı İmparatorluğu'nun on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısına girdiği ikinci Büyük Savaş, Türk'ün zaferiyle nihayet bulan ve mahzun gönülleri teselli eden bin sekiz yüz doksan yedi Türk-Yunan Harbi'dir. Mustafa Kemal bu tarihte on beş yaşındaydı. Bu olaydan bahsederken gençlik hayatımın en heyecanlı günlerini yaşadım. Yaşımın küçük olmasına rağmen bu savaşa katılmayı çok istemiştim. Az daha gönüllü müfrezelerin arasına katılıp gidecektim derdi. Tanrı ona bu fırsatı yirmi beş yıl sonra bahşetti. Vatanı istila eden Yunan ordularının karşısında başkumandan olarak çıktı ve onları kahretti. Sınıf arkadaşım Atatürk, Ali Fuat Cebesoy'un yazmış olduğu bir eserdir arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım yukarıdaki metinde Atatürk'ün hangi kişilik özelliğine vurgu yapılmıştır diyor. Atatürk'ün vatan ve millet sevgisine vurgu yapılmıştır arkadaşlar. Evet, vatan ve millet sevgisine vurgu yapılmıştır. Diğer şıkları da okuyalım. İleri görüşleriyle ilgili herhangi bir öncülümüzde açıklama yok. Açık sözlülüğüyle ilgili yine herhangi bir açıklama bulunmuyor. Çok yönlülüğüyle ilgili bir açıklama bulunmuyor. Doğru cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Diğer soruya geçiyorum. Evet, altıncı sorumuzdayız. Yine okuyalım. Öncüllü bir soru. Birinci Dünya Savaşı öncesinde kapitülasyonlar nedeniyle Osmanlı ekonomisini Osmanlı ekonomisi zor durumdaydı. Ayrıca Osmanlı Devleti sanayi inkılabını gerçekleştiremediği için Avrupalı devletlerin açık pazarı haline geldi. Osmanlı Devleti ekonomisini düzeltmek için Avrupalı devletlerden borç para aldı. Borçlarını ödeyemeyince Avrupalı devletler borçlarını tahsil etmek için Duyun Umumiye İdaresi'ni kurdular. Evet. Bir açıklama paragraf verilmiş Duyun Umumiye ile ilgili. Duyun Umumiye ile ilgili de üç tane öncül verilmiş. Bakalım bunlardan hangileri Olacak cevabımız. Duyun Umumiye İdaresi'nin kurulması Osmanlı Devleti'nde bir egemenlik, bağımsızlık, meşrutiyet kavramlarından hangilerine aykırıdır? Şimdi arkadaşlar Duyun Umumiye'nin kurulması bir kere egemenliğe aykırı mı? Evet aykırı. Düşünsenize kendi ülkenizde karar veremiyorsunuz. Bağımsızlığa aykırı mı? Evet, bağımsızlığımıza da aykırı. Meşrutiyet bir yönetim şekli arkadaşlar. Daha çok bir e, yönetimle alakalı olduğu için buradaki cevabımız bir ve iki Ceyhan oluyor. Evet. Yedinci sorudayım arkadaşlar. Milli savunmamızı düşmanların bayrakları babalarımızın ocakları üstünde çekilinceye kadar bırakmayacağız. Bırak, bırakamayız. İstanbul İstanbul mabetleri etrafında düşman askerleri gezdikçe öz vatan toprakları üstünde yabancı adamların ayakları çekilmedikçe biz mücadelemize devam etmek zorunlu, zorluğun, zorunluluğundayız. Kendi hükümetimizin yönetimi altında mutsuz ve fakir yaşamak, yabancı tutsaklığı pahasına, tutsaklığı pahasına kavuşacağımız huzur ve mutluluğa bin kere de, mutluluğa bin kere üstündür. Verilen parçadaki altı çizili ifade ile aşağıdaki kavramlardan hangisi vurgulanmak istenmiştir? Arkadaşlar burada çok bariz bir şekilde milli bağımsızlığımızdan bahseder. Kesinlikle ve kesinlikle başka bir yönetimi kabul etmeyeceğimizden bahsetmektedir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Yine sekizinci sorudayız. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Anlaşması ile ilgili Ali Fuat Cebesoy'a artık milletin bundan sonra kendi hakkını kendisinin araması ve müdafaa etmesi, bizlerin de mümkün olduğu kadar bu yolu göstermemiz ve bütün bir ordu ile yardım etmemiz gerekmektedir demiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün yukarıdaki sözleri aşağıdaki olayların hangisinin yaşanacağının göstergesidir? Evet arkadaşlar. Misak-ı milli kararlarının alınacağı, bakın dikkat edelim, zaman Mondros Ateşkes Anlaşması, Osmanlı Devleti'nin devam edeceğinin, Osmanlı Devleti Anlaşması ile diyor artık kendi haklarını kendisinin araması, yani devletin değil artık milletin kendi haklarını kendisinin aramasından bahsediyor. Burada parçada buna ulaşamıyoruz.
Mustafa Kemal'in tek başına savaşacağına yine ulaşamıyoruz ama Kuvayi Milliye'nin kurulacağına. Bakınız burada tekrardan söylüyorum, özellikle artık milletin bundan sonra kendi hakkını kendisinin araması ve müdafaa etmesi gerekir diyor. Yani Kuvayi Milliye'den bahsediyor sorumuz. Dolayısıyla cevabımız Bursa oluyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçiyorum. <clears throat> Evet. Osmanlı Devleti'nin anayasası olan Kanun-u Esasiye'de anlaşmalar Mebusan Meclisi'nin onayından geçecektir maddesi yer almaktadır. Ancak Sevr Barış Anlaşması imzalandığı esnada Mebusan Meclisi kapalıdır. Aynı zamanda T B M tarafından hiçbir zaman kabul görmemiş olan Sevr Anlaşması birçok devlet tarafından imzalanmasına rağmen uygulamaya konulmamıştır. Yukarıdaki bilgiye göre bir anlaşmanın geçerli olabilmesi ve uygulanabilmesi için aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Şimdi arkadaşlar burada paragrafta bize anlatmak istediği şu. Bunu milletin temsilcilerinin, yani meclis demek, Mebusan Meclisi demek, milletin temsilcilerinin bulunması, yani milletin onayı demektir. Mebusan Meclisi o dönem kapalıdır. Yani millet söz sahibi değildir. Ki bu şekilde bir anlaşmayı T B M hükümeti asla imzalamamıştır. Milletin temsilcisi olan T B M hükümeti asla imzalamamıştır. Burada vurgu yapılmak istenen esas konu milli iradedir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız direkt Ceyhan diyoruz. Evet. onuncu sorumuzdayız arkadaşlar. Mustafa Kemal ve temsil heyeti Amasya görüşmeleri sonrası durumu daha yakından takip etmek amacıyla Ankara'ya gitmeye karar vermişler. Fakat birçok sorunla karşılaşmışlardır. Ankara'ya gidecek olan otomobillerin lastik ve benzinine ihtiyaç vardı. Bu iş ile görevlendirilen Mazhar Müfit Bey zor da olsa lastik ve benzin temin etmiş. Parasını ödemek için de Osman Rıfat Börekçi parasını ödemek, özür dilerim arkadaşlar. Parasını ödemek için de Osmanlı Bankası'ndan borç para almıştı. Ankara'ya geldiğinde temsil heyetinin parası kalmamıştı. Durumu gören Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi milli mücadele için toplanan parayı temsil heyetine vermiştir. Bu durumla ilgili Mustafa Kemal bunca mühim meseleyle uğraştık, kararlar aldık. Emin olunuz ki bu kadar sıkıldığım olmadı demiştir. Evet, burada ki öncülümüzü hemen okuyalım sorumuzu. Milli mücadele sırasında yaşanan bu olaydan yola çıkarak hangi sonuca ulaşabiliriz? Evet arkadaşlar, burada görüldüğü gibi bir zorluk çekiliyor. Mazhar Müfit Bey lastik ve benzin parasını bulabilmek için Osmanlı Bankası'ndan borç para alıyor.
Milli mücadele için bir para toplanıyor. Demek ki Mustafa Kemal Paşa bu mühim meseleyle uğraştık, kararlar aldık, emin olunuz ki bu kadar sıkıldığım olmadı demesiyle de ekonomik olarak zor durumda olduklarını gösteriyor. O zaman buradan hemen bakıyoruz. Mustafa Kemal ve temsil heyeti yakalanma korkusu içerisindedir. Asla bu paragrafta öyle bir şey yok arkadaşlar. Milli mücadeleye halkın inanç ve desteği giderek azalmıştır. Hayır, kesinlikle bunda böyle bir şey yok. Ankara Müftüsü Rıfat Börekçi milli mücadele için toplanan para daha da artıyor tabii ki milli mücadeleye halkın desteği. Milli mücadelede birçok maddi problemle karşılaştırmıştır. Evet arkadaşlar, birçok maddi problemle milli mücadelede karşılaşılıyor. Milli mücadeleye en çok destek veren il Ankara'dır. Bu paragraftan böyle bir şeye ulaşamayız arkadaşlar. Türk milleti yek vücut olarak milli mücadeleye destek vermiştir. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.